Minions spawn.
Yine atlayıp ayı olacaksın değil mi? Olurum, sana ne?
Know your pulsive. Success and failure is adaptation.
Kazanacağım zaten ya. Yani takım intlemezse kazanacağım da kazandıracağım da.
This world is there are two sides to every issue, my side and the wrong side.
Abarttım.
Fear sharpens every blade. Argue
Güzel bait.
Fear architect.
Üç kule hiti yiyip adamı baitledik. Lizzie Izo'ydu. Lizzie Izo. Not even close. Not even fucking close.
Regret
Adam o kadar minyon içinde girdiği için öldü chat. Ekstra bir şey olmadı yani. Bir level alayım.
you have been slain.
Next time skip your fucking golems when you stole a fucking free kill. Ben bunu Better Jungler Win diye e, ortaya sürerim. Çünkü evladı golemlerine sokmaya çalışıyordu. Ben topta Zed'li yani Nasus bir canla kaçarken Zed'de neyse. Eyvah, pozitif mental attitude. Beta jungle, aynen.
Change fail.
Aynen öyle. Better jungler always wins chat. Yani yapacak hiçbir şeyim yok map'te şu an. Her maçını uzadık evet, sağ olsun bizim bot lane ve jungle.
I find beauty in
Ulti mi yedim? <clears throat> Yoksa W'suna mı takıldım bilmiyorum. Bu char'ın yani reaksiyonlarını bilmiyorum. <clears throat> Sadece W'sunda E atamadığımı biliyorum ama E'm geçerken W'suna takılıyor mu bilmiyorum. Ulti mi yedim?
Known for.
Bakmıyordu sanki bana ya yılan karı. Kasamızda mis gibi bir altmış K görüyorum, o senin miydi? <laughs> Hasta mısın anneciğim? Hayır değilim. Pek çok sigara ne demek? Çok fazla sigara işte, pek çok.
Being nice is so
Peki çok.
the weapon.
Ah, kanonum gitti kanonum. Hadi wave.
The luxury of love. Violence is a mean.
Abartma be sen de hoş köpek yani. Benim botum geldi. Ya freeze atıyor. Okey, bozarız. Ya Master Rush'ta Diamond dörtten çıkamadık bir türlü ayol.
Şu wave'i kule altına sokup gitmek istiyorum. Divine'ım bitti. Artık köpeği daha rahat keseceğim. Ben kaçan ziye. Bye. Atiklik alacağım bu oyun bu arada. S**ler adamın slow o kadar iğrenç ki. on saatten aşağı olmaz. Yuh yani. Öleyim değil mi? Ben chat bak sekiz saate bile okeyim ama on saat çok fazla değil mi? Hadi şimdi de ben freeze'liyorum. Hadi freezing. Yat oğlum aşağı. Dokko seni. Bakın Nasus matchup'ını kazanıyorum. Daha kaybettiğimi görmemişsinizdir ama kaybettiğim zaman da genelde hayvan gibi gank yiyorum. Yani karşı Twitch geliyor, Herald falan top'a geliyor. Yani öyle şeyler oluyor, anladınız mı? Azıcık plate emelim. Yanur. Lezizo.
An ally has been slain. Far from not being seen. Turret plating will soon fall.
Burada oyunu kaybettik. Maestro Prime'le abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum desteğin için. Ulan Blitz. Ekmeğimi aldı önümden. Merhaba Taha, iyidir sağ ol, senden ne haber?
A lady never dressed for Elegance never goes out of fashion.
Oyun uzarsa nasıl Allah Gaming yok be. Yapamaz bana karşı.
Neither.
Arda ile Doğu girer gelir mi? Yani şu anki Doğum en azından bot lane'i kazanıyor. Arda safe farming yapıyor. Arda ile hayatta Doğu girmem. <laughs> Merhaba Zeynel, hoş geldin. Arda otursun, farm yapsın botta, taşınmayı beklesin yani. Arda ile Doğu mu? Bak benim de A D carry'me, benim eski takım arkadaşım Hatun bir de. Dünyanın en zor elosu olan Diamond dört elo'da kız lane kazanıyor. Arda'ya baksan perma farming'e yatardı. Madness tarzı e, farm'a yatıp sonra klik atayım misali. Of, Arda yine diss atıyorum ya. <laughs> Arda arıyor beni. <laughs> Alo.
Alo. Ha, Vildan, ne haber? Nasılsın?
<laughs> İyidir, senden ne haber? Normal ya, yaşlandın yani Arda. Bu arada ne kadar iyi bir insansın. İyi, iyi insan lafının üzerine yani e, gelirmiş. Bildiğin sana sallıyordum daha demin. Bir saniye, ölüyorum. Öyle. Şimdi de sen aradın. <laughs> Arda aradı. Arda aradı. Arda'ya sallıyordum. <laughs> Telefonum çalıyor diyor. Ne oluyor? Az kaldı <laughs> paket oluyorduk. <laughs> Belki yayını kapatır Arda'yla buluşmaya giderim. Ya atak speed'imi de düşürüyor ki. Hadi slow neyse de atak speed'im aşırı düşüyor. Q bile atamıyorum. Yani Fiora Q'su kıvamında. Gidersen bir story atarım tabii ki. Çocuk adam Arda. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Shut your mouth, baby, Yani prediction atabiliyorsun V P N'siz ancak puan basamıyorsun. Puan basman için V P N kullanman gerekiyor. Türkiye'de bet falan yasak olduğu için maalesef bunu bile normal iddiadan sayıyor ve banlıyor. Aha, Arda arıyor yine.
<laughs> Graves hep çekiliyor. Ah. Ulan Arda'yla konuşacağım diye. Kaçardım aslında ama kaçmak istemedim.
Tabii efendim.
Daha demin ne yaşandı? Daha demin Cassio'mu attı. Bu daha deminki Casio mu? Yok değil. Daha demin ilginç şeyler yaşandı chat. Where is this clean Camille? It's me. Your lovely Uwu Telcho.
You let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.